Embriyolojik olarak beynin gelişimi 3 primer beyin vezikülü tarafından gerçekleştirilir. Prozensefalondan diensefalon ve telensefalon, mezensefalondan direkt mezensefalon, rombensefalondan mielensefalon ve metensefalon, mielensefalondan medulla oblongata yani bulbus, metensefalondan ise pons ve cerebellum gelişmekte. Beynin ve truncus encephalinin en küçük parçası olan mezensefalon, pons ile diensefalon arasında bulunur. Yaklaşık 2 cm uzunluğundadır. Ortasından aqueductus mesencephali adını verdiğimiz 3. ventrikülü 4. ventriküle bağlayan bir delik bulunmaktadır. Diensefalonun sınırlarını ise commissura posterior ile corpus mamillare'leri alt kenarının birleştiği bir çizgi olarak gösterebiliriz. Mezensefalon üstten tamamıyla telensefalon tarafından örtülmüştür. Mezensefalona ön yüzden baktığımızda pons'tan diensefalona doğru uzanan crus cerebriler yani pars anteriorlar görülmekte. Bu iki yapı aşağıya doğru ponsa geldikçe birbirlerine doğru yakınlaşır ve burada bir çukur oluşturur. Bu çukurun adı fossa interpeduncularis'tir. Bu çukurda birçok küçük damarın geçtiği delikçikler bulunur. Yeri ve delikli görünümlerinden dolayı buraya substantia perforata posterior adı verilmektedir. Buradaki çukurun ponsa yakın bölümünden ve crus cerebrilerin medialinden bir kraniyel sinir çıkar. Bu kraniyel sinirimiz 3. kraniyel sinir yani nervus oculomotorius'tur. Mezensefalona arkadan baktığımızda colliculus superior ve colliculus inferior görülmekte. Colliculus superiorlar görmenin, colliculus inferiorlar ise işitmenin refleks merkezleridir. Bu çıkıntılar arasındaki vertikal oluğa üst uçta corpus pineale yani epifiz bezi oturmakta. Bu çıkıntıların alt tarafında beyin sapını arka ve üst yüzden terk eden tek kraniyel sinir olan nervus trochlearis'i görmekteyiz. Mezensefalon yan yüzlerinde brachium colliculi inferioris ve brachium colliculi superioris görülmekte. Colliculus superior, brachium colliculi superioris ile corpus geniculatum laterale ile brachium colliculi inferioris ile de colliculus inferior corpus geniculatum mediale ile bağlantılıdır. Truncus encephali'nin orta bölümü olan pons yaklaşık 2,5 santim uzunluğundadır ve cerebellum ile birlikte metensefalonu oluşturur. Üst tarafta mezensefalonla devamlı, alt tarafta ise medulla oblongata yani bulbus ile devamlıdır. Mezensefalon ve ponsu birbirinden ayıran burada gördüğüm oluğa sulcus pontocruralis adı verilir.
Alt tarafta ise pons ile medulla oblongata'yı ayıran buradaki oluğum ise sulcus bulbopontinus'tur. Pons'un ön yüzü konveks olup yan tarafta transvers yönde uzanan lifler bulunmakta. Bunlar pedunculus cerebellaris medius olarak adlandırılmaktadır. Pedunculus cerebellaris medius pons'u cerebellum'a bağlamaktadır. Pons'un ön yüzünün ortasında yukarıdan aşağıya doğru uzanan oluk vardır. Bu oluğa sulcus basilaris adı verilmektedir. Bu sulcus basilaris adı verilen oluğun üzerinde ise arteria basilaris adını verdiğimiz arter bulunmaktadır. Ön dış yüzüne baktığımızda ise nervus trigeminus'un radix motoria ve radix sensoria dediğimiz lifleri buradan beyin sapını terk etmektedir. Sulcus bulbopontinus'ta ise sırasıyla medialden laterale doğru beyin sapını terk eden kraniyal sinirlerden nervus abducens, nervus facialis ve nervus vestibulocochlearis bulunmaktadır. Pons'un arka yüzü cerebellum tarafından kapatılmıştır. Burayı görebilmek için cerebellumu buradan uzaklaştırmak gerekir. Cerebellum'u buradan çıkarttığımızda dördüncü ventrikülün tabanı eşkenar dörtgen şeklinde bir yapı vardır burada. Buraya fossa rhomboidea adı verilir. Fossa rhomboidea'nın üst yarısı pons'un arka yüzünü oluşturmaktadır. Üçgen şeklindeki bu yüzü lateralde pedunculus cerebellaris superiorlar sınırlar. Orta tarafta gördüğüm oluk ise sulcus medianus olarak adlandırılır ve bu oluk fossa rhomboidea'nın alt yarısını oluşturan bulbusun arka yüzünde devam eder. Sulcus medianus'un her iki tarafında bulunan kabartıya eminentia medialis adı verilir. Eminentia medialis dış tarafta sulcus limitans tarafından sınırlandırılır. Eminentia medialis'in ortasında bulunan bu kabarıntılı kısma colliculus facialis adı verilir. Colliculus facialis'i nervus abducens'in kraniyal sinir çekirdeğinin üzerinden sirküler şekilde dönen nervus facialis'in lifleri oluşturur. Sulcus limitans'ın dış tarafında ve derininde vestibüler çekirdeklerin bulunduğu sahaya area vestibularis adı verilir. Area vestibularis'in üst yarısında ve sulcus limitans'ın dışında bulunan buradaki bir diğer yapıma ise locus coeruleus adı verilmektedir. Dördüncü ventrikülün tabanında laterale doğru uzanan buradaki sinir liflerine stria medullares ventriculi quarti adı verilir. Ve bu lifler pedunculus cerebellaris inferior'dan cerebellum'a girer. Eminentia medialis'in fossa rhomboidea'nın alt kısmında bulunan, yani bulbusta bulunan kısmı daha dardır. Burada iki üçgen saha görülmektedir. Bunlardan üstte olanına Derininde nervus hypoglossus'un çekirdeği bulunması nedeniyle trigonum nervi hypoglossi, altta olanına ise derininde nervus vagus'un parasempatik çekirdeği bulunduğu için de buraya trigonum nervi vagi adı verilmektedir. Bunların hemen dış tarafında bulunan buradaki sahaya ise area vestibularis denilir. Area vestibularis'in derininde de vestibüler çekirdekler bulunmaktadır. Dördüncü ventrikülün tabanında her iki yarısında obex ile trigonum nervi vagiler arasında bulunan küçük yuvarlak şeklindeki kabartıya ise area postrema denilir. Kusma ile ilgili reseptörler içeren area postrema, nucleus solitarius ve medulla spinalis'ten lifler alır ve burada kan-beyin bariyeri bulunmamaktadır. Medulla oblongata yani bulbus, beyin sapının en alt bölümüdür. Yaklaşık 3 santim boyunda, 2 santim çapında ve 5-8 gram ağırlığındadır. Atlas'ın üst kenarından Clivus'un ortalarına kadar uzanan medulla oblongata, tabanı yukarıda, tepesi aşağıda kesik bir koni şeklindedir. Tabanı pons ile, tepesi ise medulla spinalis ile birleşir. Medulla spinalis ile arasında belirgin bir ayrım yoktur. Yaklaşık olarak foramen magnum'dan çıktığı yer ya da birinci spinal sinirin çıktığı yer sınır olarak kabul edilebilir. Sulcus bulbopontinus dediğimiz bir sulcus, pons ile bulbusu ayırmaktadır. Ön yüzde fissura mediana anterior dediğimiz bir yarık görülmektedir. Bu yarık medulla spinalis'te aynı isimle devamlıdır. Yukarıda ise ponsa kadar uzanır ve burada foramen cecum dediğimiz bir yapı ile sonlanır. Bu yarığın her iki yanındaki kabartıya Pyramis medulla oblongata adı verilmektedir. Piramis alt tarafa doğru incelir ve bulbusun alt yarısında birleşir. Bu birleşme yerine decussatio pyramidum adı verilmektedir. Burada korteksten gelip doğrudan medulla spinalis'e giden tractus corticospinalis somatomotor lifler içermektedir. Yaklaşık olarak %90'ı burada çapraz yapıp karşı tarafa doğru geçer. Piramis'in lateralinde ve bulbusun üst kısmında bulunan zeytin tanesi görünümündeki kabartıya ise oliva adı verilir. Nucleus olivaris inferior'un oluşturduğu bu kabartı ile piramis arasında bir sulcus bulunmaktadır. Buraya sulcus preolivaris adı verilmektedir. Bu oluk medulla spinalis'te spinal sinirlerin radix anteriorlarının çıktığı sulcus anterolateralis olarak devam eder. Oliva'nın arka tarafında pedunculus cerebellaris inferior dediğimiz bir yapı bulunmaktadır ve bu yapı Bulbus yani medulla oblongata'yı ve kısmen medulla spinalis'ten gelen lifleri cerebellum'a bağlar. Oliva'nın hemen arkasındaki oluğa sulcus retroolivaris denilir. Nervus glossopharyngeus'un, nervus vagus'un ve nervus accessorius'un pars cranialis'inin lifleri bu oluktan truncus encephali'yi terk eder. Bulbus'a arka taraftan baktığımızda sulcus medianus posterior dediğimiz bir oluk görmekteyiz. Bu oluk medulla spinalis'te devamlıdır. Bulbus'un arka tarafında bir oluk daha görmemiz gerekmekteydi. Bu sulcusumuzun adı sulcus posterolateralis olmalıydı. Sulcus posterolateralis ile sulcus medianus posterior arasında sulcus intermedius posterior dediğimiz bir oluk daha göreceğiz. Bu oluk fasciculus posterior'u fasciculus gracilis medialde olmak üzere ve fasciculus cuneatus olarak lateralde iki kısma ayırır. Bunlar yukarıda tuberculum gracile ve tuberculum cuneatus olarak sonlandırılır. Nervus glossopharyngeus, nervus vagus ve nervus accessorius'un pars cranialis'inin çıktığı sulcus retroolivaris ile sulcus posterolateralis arasında kalan kısımda ise tuberculum trigeminale dediğimiz bir yapıyı görmekteyiz. Bu yapıya aynı zamanda tuberculum cinereum adı da verilmekte. Bu kabartının derininde nucleus spinalis nervi trigemini dediğimiz bir kraniyal sinir çekirdeği bulunmakta ve bunun da yüzeyelinden tractus spinocerebellaris posterior geçmektedir. Medulla oblongata'nın önemi kalp atışı, solunum hızı gibi hayati fonksiyonları yöneten dolaşım ve solunum merkezleri burada bulunduğu gibi pek çok önemli inen ve çıkan yollar buralardan geçer. Truncus encephali'ye bir diğer maketimizden bakalım. Mid-sagittal bir kesit alınmış ve burada mesencephalon yapısı burada görülmekte. Hemen altında pons ve altında bulbus yapısı görülmekte. Mesencephalon şurada önde görmüş olduğumuz yapı corpus mamillare. Arka tarafta diencephalon'a ait olan burada corpus pineale yani glandula pinealis epifiz bezi görülmekte. 6 numarayla görmüş olduğum yapı commissura posterior olarak adlandırılmakta. Yaklaşık olarak mesencephalon'un sınırını commissura posterior'dan corpus mamillare'ye doğru bir çizgi çektiğimizde altta kalan kısım bildiğimiz gibi mesencephalon'a ait ve arka tarafta gördüğüm yapılar colliculus yapılarının olduğu yer. Ortada gördüğüm yapı aqueductus mesencephali ya da aqueductus cerebri olarak adlandırılmakta ve bu yapı bildiğimiz gibi 3. ventrikülü yani ventriculus tertius'u ventriculus quartus'u yani 4. ventriküle bağlıyor. Öndeki yapımız Pedunculus cerebri denilebilir. Bakın burada fossa interpeduncularis'in olduğu, yanlarında da bildiğiniz gibi sulcusumuz vardı. Sulcus pontocruralis adını verdiğimiz bir sulcusumuz. Bununla pons ve mesencephalon ayrılmış. Pons ön yüzünde bir sulcus basilaris'imiz olacak, burada belirgin değil. Ve burada bir sulcus daha var. Bulbus yani medulla oblongata ile pons'u birbirinden ayırıyor. Buranın adı sulcus bulbopontinus'tu. Burada maketimizde bunlar görülmekte. Kafa kesiti maketimizden de truncus encephali'de görülen yapılara bir bakalım. Evet. Bakın şu an mesencephalon'u görmekteyim. Mesencephalon'un burada ön tarafta crus cerebriler, burada substantia nigra, ortada nucleus ruberler görülmekte. Burada aqueductus cerebri ya da mesencephali dediğimiz yapı, bildiğiniz gibi burası 3. ventrikül 4. ventriküle bağlayan yapıydı. Burada onun hemen çevresinde substantia grisea centralis görülmekte. Bunun arkasında aqueductus cerebri'nin arkasında kalan kısma kabaca tectum, ön tarafında kalan kısmı ise tegmentum adını verebiliriz. Tegmentumla crus cerebri'ye tümüne birden de pedunculus cerebri adı verilebilir. Aqueductus cerebri ve tectum'un arkasında da burada colliculus yapıları görülmekte. Yine ön tarafa baktığımızda pedinküllerin arasındaki bir fossa, fossa interpeduncularis görülüyor. Ön tarafta corpus mamillare yapısı burada görülmekte. Aşağıya doğru indiğimizde Pons'a ait yapılara baktığımızda burada fibra transversa pontisler görülmekte. Yine Pons'un ön yüzünde sulcus basilaris ve onun üstündeki arteria basilaris görülüyor. Arka tarafa baktığımızda burası 4. ventrikül olarak adlandırılabilir. Ventriculus quartus.